Kanalıma hoş geldiniz. Sizler için 3 Kız Kardeş dizi oyuncularından yepyeni kamera arkası paylaşımlar getirdim. Oyuncularımız birbirinden güzel paylaşımlar yapmaya devam ediyor. 3 Kız Kardeş dizisi ve oyuncularına dair tüm haber ve bilgiler anında kanalımda bulunuyor. Şimdilik ise benden bu kadar. Sizlere iyi izlemeler. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın.